Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biz misafirliğe gideceğiz. Geçenki izlemiş olduğunuz Portakal ablam ile gideceğiz. Bacısı Gönül var. Bizim Elmas bahçeye girdi. Domates, bir salatalık, biber ne varsa topluyor. Elimiz boş gitmeyelim. Ekim alanları yoktur. O yüzden organik
Yaş içi. Şöyle kenarlarından alacağım.
organik olan bütün şeylerden topluyor Elmas. Fıstık da geldi yanına.
Suladım ya yaş içi diyorum. Şöyle kuru yerlerinden alıyorum.
Neyle suladın onu? Dinamayı mı açtın?
He, dinamayla suladım. Ay, gitmiyor zaten.
Fıstık çık oradan.
Biberin kurumaya yüz tutmuş. Biz suyunu de su saldık. Ekşi oluyor. Bu direkt yok Serkan.
Gönül bacımına Portakal ablama gidiyor.
He.
Annemle kaynanamı da alacağım. Onları da istiyorlar özellikle getirdiği.
Onlar da istiyordu. He. Bir de salatalık varsa annemin orada toplar bizimkiler. Gerçi şu kenarda var mı bakın.
Bak bakalım.
Orayı sulamadım da. Domatesimiz de maşallah iyi kızardı ama. Bak hele.
Hmm.
Pazarda on basar.
Aynen. Kendi mahsulün gibi var mı ya?
Ya.
Kabaklarımız da benim kadar olmuş.
Onlar tohumun alır.
Abo. Bu neydi ki? Adam ölüsü gibi yatmış buraya. Çocuk ölüsü. <laughs> He. Psst. Çık. Çık bahçeden.
Yok ki karşılaştık salatalık. Sadece belki alım dedim ama maalesef.
Anneninkine bak bakalım. Mısırlarımız da bayağı benim kadar oldular. Ama salatalığımız hastalandı görüyorsunuz, sarardı. Çocuklar da büyüdü iyice Elmas. Çocuklar. He. Fıstık bunun hani içine bir girsen de yiysen bunları ne?
Kabaklarımız da sarardı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sulamamıza rağmen yine de böyle sarardı.
Böyle pırasa yoldum.
Karpuzumuzu gördünüz. Oo, maşallah. Burada var bir tane. Elmas da pırasa yoluyor. Karpuzlarımıza bak, karpuza. Gel, gel.
Susuz susuz. Susamış baksana. Hastalandı yok ki kabaklar nasıl büyüyor bak hele de.
Hmm. Kabaklarımız iyi büyüyordu ama hastalandı.
Hmm.
Gördüğünüz gibi böyle kaldı ondan sonra. Yine de hiç yoktan iyi.
Fıstık. Çık. Annem görmesin seni çabuk. Vallahi seni öldürürüm.
Hmm.
Çık.
Gitti ki.
Ee. İyi içinde takla atıyor.
Karpuz da burada var.
Şş, biberler içinde takla atıyor. O kavun.
Aynen.
Ekmek suladım.
Alışsın diye. Elması aldım çalışsın diye.
Ben sana diyecektim bunlardan.
<laughs> Sen demeden ben sana diyeyim. Fıstık. Pis, pis, pis. Niye gidiyorsun kız bahçeye? Hı? Gel. Bir şeyin köpeklerin suyuna bakayım ben Elmas.
Sen köpekten suyuna bak. Ben de bir aşağıda kola alıp.
Tamam.
Görüşürüz canlar.
Şu an Gülpınar'a girdik arkadaşlar. Kaynanamı alacağım. Elmas da tabii ki kameramanım. Leyla anamı da aldıktan sonra Demirci'ye geri gideceğim. Hatice abamı da alacağım. Oradan da Aksaray'a, nereye Elmas?
Gönül bacımın evine gideceğiz.
Evet.
Zaten Portakal ablamın da evi yakınmış. Bu arada çok mesaj çekmişler.
Bak.
Portakal lakabı mı yoksa gerçek ismi mi diye. Gerçek ismi arkadaşlar. Hatta kız kardeşi var, onun ismi de Badem.
Aynen.
O zaman anamı aldıktan sonra görüşürüz inşallah.
Tekrardan selamünaleyküm. Şu anda babam, annem hepsini aldık.
Antep'ten ötede Maraş yoluna gidiyor.
Hı.
Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Kemerini tak diyor babacığım.
Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün de bir gezelim bari. Her zaman koyunumuz olmuyor.
Evet canım, bir de gezmek lazım.
Hep takipçilerimiz bize geliyordu. Biz de bugün onlara gidelim dedik.
Tabii kimse gitmedi.
Değil işte burada. Ama Serkan'dan gözükmüyor. Burada ne var ya? Nişan mı var? Düğün mü?
Yok yok.
Yok yiyecek.
Ha.
Benden, benden niye gözükmesin annem? Şöyle kafayı uzatırsa gözükür.
Anne nerede? Nerede?
İşte bu tarafta.
Şurada.
Aa, görünmüyor mesela.
<laughs> Bir de
İlyas İpek'in yiyeceği var.
Ya. Karısının da kendinin de maşallah.
Rahmetlik iyi adamıydı.
Allah kabul etsin kurban olduğum Allah.
He, gerçekten çok iyiydi.
Ee,
Efendi bir insandı.
Sağa sola bak.
Kim?
Allah
İlla abi.
İlyas İpek vardı.
rahmet eylesin.
Onun onun vadesi de öyle yazılmış.
Ee, ikisinin de yiyeceği varmış karıyla kocanın.
He he.
Adam böyle dinine şişine düşkün adam da ama hastalandı herhalde. Bak bana bile şiş oldu.
Allah rahmet eylesin.
Ben bir zaman bu ayağımda romatizma olduğunda şiştiğinde yürüyemedim.
He.
Okulun oraya kadar geldim, okulun orada kaldım. Bu rahmetli de belediyede çalışırdı.
He.
O zaten beni koyun ortaya kadar götürdü. Allah Allah razı olsun.
Yapılan iyilik de unutulmaz, kötülük de.
He. Kararsız insandır.
Niye konuşmuyorsunuz ya? Kamerayı kapattım mı başlarsınız şimdi.
Esnaflar niye öyle oluyor ki lan?
Hasan da öyle diyor ya, saza başladım mı konuşuyorsunuz, kestim mi?
Babam diyor saza başlarım mı konuşuyor, saza başlamasam yok diyor.
<laughs>
Oğlum bir durgunluk oluyor nedense. Yar olsan da konuşu konuşuyor.
Ne zaman konuştum ben?
Dün de biz aynı meseleyi söyledik.
Konuşuyorlar.
İnsan gerçekten ne konuşacağını bulamıyor.
Babamla sen de anons zaten.
Bir de diyorum onlar çeksin biz dinleyelim onları diyor.
Yok oğlum işte.
Dün göndermişler bize selam şeysi yine. Videosu.
Öyle değil o canım şeyden nerede? Sen yok işte diye. Bilmem diye derken de o sanıyor hanım ne diyecek?
Bilemiyor insan bazı.
Bilemiyorum yani ne diyelim diye. Öyle diye şeyden gitsen olmuyor.
Annem. Anneme sen motor geldi.
Yok lan.
İyi nasılsınız? Daha ne hani var? Ne var?
Daha daha.
Yüksel nasıl koştu? Bir gidiyor, donu da düştü, donundan da tutuyor sıkıcı. <laughs>
<laughs> Yükselim.
Ege
Daha hele bakmaya var dedi kim dedi dedik etti ya.
televizyonda bir şey çizgi filme bakıyor. Biraz da ağlıyordu böyle şey. Annesi burnuna ilaç sıktı. Yüksel o ne dedim. Şunu biliyor musun bu filmi dedim. Biliyorum Gaga'yla Ege dedi.
Ha, Ege ile kanka. O pek iyi bir şey.
He.
He.
Çizgi film. Biz de İbrahim'le küçükken bakardık da.
Hı.
Çizgi filmde şey derdiler İbrahim.
Serkan dükkana ele taşıyorsun iki kollar.
Tamam.
Bunu.
Bir şey çizerdi kaka
Vallahi iyi.
Ya küçük koyda yeğlerim.
bulurdu.
Kaka değil. Ege.
Ege ile Gaga.
Ege yapar, kaka da şey derdi oğlum.
Ya ama
Fikri önerirdi ona.
Babasına bir şeyler diyor sen bilemiyorsun diyor.
Kağıdına defterine çizerdi.
onun dedikleri olmuyordu.
Daha bir de bana iyi laf dedi ondan sonra.
Ege'nin Ege Ege'nin dedikleri oluyor. Değil mi?
<laughs>
Ee, bilemiyorum.
Ay unutmadı. Burada ne var yani?
Şurada hiç şey olmadı Serkan.
Ee,
Tamirhane yol zaten dar.
hiç yakışmamış ki buraya. Bura hiç onun. Onun araba burada.
Babasına.
Geniş bir yol üzerine yapmamış ki.
Bugün günlerden cuma. Cumanız da mübarek olsun bu arada canlar.
Aynı şey gibi. Sizin de.
Hepimizin.
Hepimizin.
Ben de abdestimi aldım ya orada Cuma denk gelsek.
Bunun çok araba var ya.
Yolu yatta da varsa.
İnşallah.
Orada benim asker arkadaşımın da evi yakındı orada. Böyle senin götürme.
Ona da mı uğrayacağım?
Hanım ora.
Nere lan?
Asker arkadaşımın evine seni bir götürürüm.
Ko- Koyun aldıydık ya hani.
Ha, orada mıymış?
Menderes abi gibi. Oradaymış.
Onların evi şey.
Hepimiz şankılı değiller ki onlar da.
Emmisinin oğlu diyor ya namussuz diye. <laughs> Gelmez o namussuz diyor.
Ecik şurada arkadaşım dediydi orada. Balık yedirim gelin de size gidemedim dedim. Nasıl?
Gücün kayım. Gidersiniz artık.
Fatma! Gidiyor ya Fatma serbest.
Videomuza birazdan devam ederiz dostlar.
Millet maskeli, biz yine maske.
Şu anda geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi Aksaray'dayız. Memleket Kudri, Agri. <laughs> Tarafım Agri. No yirmi beş dedi. No yirmi beşe geldik.
Bura mıymış?
Bilmiyorum valla.
Ha. Bizim herif nasıl gider görüyor musun?
Gönül bacı.
Babam ne biliyor ki?
Değil mi?
Hadi alırsanız.
Ne de ulaştın geldin.
Daha ya orada gönül daha daha gönül.
<laughs>
Elmas arabanın ışığını kapat hele aldım.
Aç hele arkayı bir.
Kontak üstünde. Camlarını da kapat. Sen ne gördün abam?
Bunların da çay, ay, toparlar geliyor.
Vallahi ne oluyor? Sayen, sayenizde, sayenizde gezeceğiz.
Sırtınıza bir de yayık bağlasak yayarsınız.
Biri sağa toparlar, biri sola.
Yayık yayarlarmış evvel. Sırtına bağlasan yayarsınız.
Evet, değil mi öyle? Daha sen de olun Serkan. Benim yine kuvvetim vardı.
Ha annem öyle değil mi? Hem getiriyorsun kadınları hem de kakış kakıyorsun.
<laughs>
Ne kakıcı kalktın?
Biz toptan köyden dönmeyen bir kadınıdık.
Bak hele, geçerken dedim ki benim kuvvetim gider mi ki derdim. Vallahi bak öyle yürürken.
Oo.
Ama yok.
Demircan devriyeyle bir yere gidiyor bir gün rahmetliyle. Maşallah maşallah dedi ya benimle çıktı arkamızdan böyle böyle.
Ee, ya.
Hadi öyle.
Öyle el elime bakma sen Serkan.
Kalan kocadınız mı?
Topal topal yürüdüğümüze bakma Serkan. Buna da şu gün öğret. İşleri hanım yok Serkan.
Anneler gezdirelim bir önce.
He.
Sayenizde biz de bir geziyoruz.
Bari hırvatlık nasıl iyiymiş.
Babam.
Hadi.
<laughs> Babam iyileşmiş bile.
Aman deli.
Gönülün evi de nasıl iyiymiş iyisi bahçesi.
İyi. Bak böyle yürüyor. Ne hayatı da iyiymiş. Bari elma sıyarlar zengınımı tepkirim derim ona.
Ha. Hadi bakalım.
Bunlar bahçede etmemiş de bari iyiymiş.
Yurt dışında anne gönül.
Allah Allah.
Buyur. Geliyorum.
İçine de gidemedim.
Serkan video istiyormuş. İstediğiniz dün WhatsApp'tan bak şu an. Evimdeyim, evimin önündeyim. Temizlik yapıyorum ablam. İşe gideceğim. Çöpümüz bugün boşaldı, yıkanması lazım. Pislik içinde. Ay işte bu böyle. Buranın hayatı da böyle. İsveç'teyiz. Hayat devam ediyor. Türkiye'ye geleceğiz. Allah izin verirse, eğer Aksaray'a yolumuz düşerse Aksaray'a bir uğrayacağım. Hatice teyzemi göreceğim. Elmas'ı göreceğim. Buranın hayatı da böyle işte. Bir şey yok. Çalış, git, gel. Başka bir değişiklik yok. Burada arka tarafımız, dışarısı. Bu şekilde. Hepinize selamlar. Hayırlı cumalar.
Canlar biz şimdi Gönül bacımın evindeyiz. Sağ olsun. Allah'ım kesesine bereket versin. Yenileri gelsin inşallah. Görüyorsunuz Gönül bacım şöyle hazırlanmış her şeyden. İnanın kahvaltıyı biz e, yaptık geldik. Daha pek acıkmadık ama bizim çevik Gönül bacım yine yerinde duramıyor her zamanki gibi.
Sen gelmişsin, nasıl hazırlamayayım elması?
Canım bacım benim. Allah razı olsun. Burası da Gönül bacımın salonu. Şöyle hafiften bir ev turu yapayım sizlere. <laughs> Bizim orada da bu özellikten yapılıyordu bir ara.
Yemek yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Yemeğimiz hazır.
Serkan çekmeyeceğim diyordu, çekmiş beni diyor.
İnadıma çektim. Sen çek dedin ya.
Ben çekmedim ama.
Ben dedim boş ver onu.
He aynen öyle dedin, çek dedi.
Çekmişsin ya.
Ee, ne olacak?
Ben çekmedim ama değil mi Ekrem abi?
Ya sen sözünde durmuşsun ya.
He, ben sözümün eriyim zaten.
Ben çekmem değil mi? Ben çekmeyeceğim. Portakal abla çek ne olacak sanki dedi. Çek dedi. Videoda da diyor onu hatta çek diye.
Baba Portakal ablaya ben benziyor mu?
İkimiz aynıyız bak.
Ben gözümü çıkarımdır şöyle. Vallahi benziyor.
Benziyor vallahi.
Ben bundan akrabasıyım herhalde.
Herhalde akraba.
Bence de.
Vallahi akraba hani anne baba bir olmasa da gerçekten biz hani kan bağı var gibi.
Ana sinek girdi. Aynı
Allah razı
Öyle bir
vallahi.
olsun.
Aynen.
Allah razı olsun.
samimiyetli, sıcakkanlılıkları var.
Yani gerçekten insan var ya zorla birine diyemez ki ben seni seviyorum
Bu parayı ben bekledim hani.
Ha,
Tabii
diyemez.
diyemez.
diyemem.
Zorla yani e, ne bileyim hizmeti de şeyi de yapamaz yani.
Sevgili takipçilerim, ben normalde vallahi hiç kimsenin evine gitmiyordum. Gönül bacıyı, Portakal bacıyı çok sevdim. Hamman teyzeyi tanıdım, buraya geldim. Büşra bacımızı tanıdık.
Allah razı olsun
Ee,
Her şey için teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Çok e, sevecen insanlar. Gerçekten kapılarını bize açtılar. Sofralarını açtılar.
Allah razı
bir yandan da yiyin
Yani her şey
olsun.
şeyi beklemeyin.
yeme içme değil aslında.
Siz niye beş?
Allah razı olsun.
He.
Bunlarla oturup sohbet etmek bile
Hadi.
Yeme
çok güzel
Haydi gel.
içme ya gelen
duygu.
Aynen.
başlar.
Bunlar konuşsun da benim karnımı doyuralım.
Hadi Elmas. Bir yandan da yemeğini yiyin.
Babam duyuyor musun? Onlar konuşsun, ben karnımı bir doyurarım diyor.
Babam önce doyurur.
Aynen öyle. Doğru söylüyor.
Yesin babam. En iyisi Yüksel babam.
Dün Ahmet Dağıngil'e gittik hemen doyurdu maşallah karnını oturun daha dedim
Aynen.
Afiyet olsun.
bir yan yok dedim.
O zaman ne diyelim? Bugünkü videomuza buraya kadar. Bir dahakine görüşmek üzere.
He.
Yemek.
Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.
Hoşça
Hoşça kalın.
Hoşça
kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımızda kalın.
Gel Serkan abi gel. Vallahi aç kaldım.